Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda akrilik boya çalışmalarına yeni başlayacak olanlar için kullanabilecekleri en ekonomik malzemeler hangileri, bunları tanıtmak istiyorum. Ve ayrıca yağlı boya ve akrilik boya arasında kararsız kalanlar için bu iki teknik arasındaki farklardan da bahsedeceğim. Artık kararı kendileri buna göre verebilirler diye düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar, akrilik boyalar, su bazlı boyalar ve çabuk kuruyan boyalar. Yine farklardan bahsedeceğim. beş adet boya benim için gerekli olduğunu düşündüm. En az beş adet boya almanız gerekiyor. Ana renkler kırmızı, sarı, mavi ve yine az da olsa kullanacağımız beyaz ve siyah renk almamız lazım. Bunlar yüz kırk mililitrelik tüplerde en ekonomik bu şekilde düşündüm. Birçok resim yapılabilir. Ee, kırmızı yine biraz daha koyu olabilir. Koyu sarı. Bu yine siyah mavisi, gökyüzü mavisi, beyaz ve siyah şeklinde. Ee, markalarını kapattım reklam olmaması için. Eğer merak ederseniz Instagram hesabımızdan D M ile sorabilirsiniz. Cevap veririz hangi marka olduğunu. Bu şekilde benzer farklı markalar da var. Yine çok zorunlu olmasa da alabileceğiniz şöyle renkler de var. İşte ten rengi, mor, yapımı daha zor olan renkler. Koyu mavi yine alabilirsiniz isterseniz ama bu renklerden birçok renk yapabiliyoruz. Bildiğiniz gibi mavi sarıyı karıştırdığım zaman yeşil oluyor, sarı kırmızıyı karıştırıyoruz, turuncu oluyor, kahverengi yapabiliyoruz, yeşil tonları maviyi açabiliyoruz. Birçok renk tonu yapabiliyoruz. Yani beş renk en azından olsa güzel olur. Bu üç ana renk zaten mecbur almamız lazım. Boyalardan sonra fırçalara geçelim. Fırçalarda yine şöyle ince bir fırça sıfır sıfır detay fırçası. Bunu bulamazsanız şöyle sıfır numara tek sıfır var. Bir tane detay fırçası almanız lazım. Yine şöyle kesik fırça. Bu altı numara kesik fırça. Ya da bakın bu, bu da kesik fırça. Böyle bir fırça almanız lazım.
Bu arada şu, şundan bahsedeyim. Markalara göre numaralara, numaralar değişiyor arkadaşlar. Fırçaların genişlikleri. Yani bir numara bir markada farklı genişlikte, diğer markada farklı genişlikte olabiliyor. Geniş yüzeyleri boyamak için şuradan örnek göstereyim. Mesela şu on numara, Japonların yaptığı bir fırça. on numara, bunun genişliğine bakın. Bu da kesik bir fırça. Bu da on numara. Bu da kesik bir fırça. Karşılaştırdığımızda mesela bu daha geniş. O yüzden siz şöyle parmağınızla karşılaştırarak, yani göz kararı, işinize yarayacağını düşündüğünüz genişlikte bir kesik fırça alabilirsiniz. on numara bir kesik fırça geniş alanlar için. Yani anlayacağımız bir tane ince detay fırçası, bir tane orta boy kesik fırça, bir tane de geniş alanlar için geniş fırça alsanız yeterli. Şuradaki fırçaları da yine göstereyim. İsteyenler kullanabilir. Bunu nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Büyük boy tuvaller yapmak isterseniz mecburen büyük fırçalar almanız lazım. Yağlı boya malzemelerini tanıttığım videoda bunları göstermedim. Çünkü başlangıçta genelde küçük boy tuvaller üzerine çalışma yapıldığı için e, yine de bu videoda tanıtayım. Bakın üç tane var burada. Bunlar tabii ki zorunlu değil. Dediğim gibi büyük boy tuvallere çalışanlar için. Bakın şu sert biraz domuz kılı. Bu fırça tuval üzerine bastırarak boyayı ince bir kat halinde yedirmek için bu fırça kullanılıyor. Yine sentetik olanı var. Biraz daha düz. Bunu da kullanabiliyoruz. Bu da ipek diye geçen çok daha böyle yumuşak bir fırça. Bununla da yüzeyde pürüzsüz alanlar oluşturmak için kullandığımız bir malzeme. Şöyle. Bunların numaraları da var ama dediğim gibi markalara göre genişlikler değişiyor. Mesela bu, bunda altmış numara yazıyor, bunda sekiz numara yazıyor. Ama gördüğümüz gibi sekiz numara daha geniş. Çünkü farklı markalar. Yani dört parmak genişliğinde diyebiliriz. Bunlar zorunlu değil, büyük boy çalışanlar için.
Yine zorunlu olmayan malzemelerden spatüller, spatüller. Bakın ince spatül var. Bunlarla da çalışılabiliyor. Renk karışımları yapılabiliyor. Özellikle şu spatül çok güzel. Şöyle birkaç yüzeyini kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde özellikle manzara resimleri yaparken, tepeler, dağlar yaparken kullanılıyor. Ama fırçayla da yapabiliyoruz. Bunlar da zorunlu değil. Bu boyalar su bazlı olduğu için arkadaşlar su kullanacağız. Aynı sulu boyadaki gibi çok fazla da su kullanmıyoruz aslında. Eğer boyalarımız çok yoğun ve koyu ise, yani yoğunsa o zaman birkaç damla su damlatıyoruz fırçamızla alarak. Yine sulu boyadaki gibi bir temiz su, bir kirli su için iki kap bulundurursunuz. Birincisinde fırçamızı yıkarız. İkincisinden de su alıp damlatabiliriz boyamızın üzerine. Ve fırçamızı temizlemek için yine bir bez, eski bezlerden kesip şöyle bir bez kullanabilirsiniz. Boyamızı karıştıracağımız yüzey için bir palete ihtiyacımız var arkadaşlar. Palet çok önemli değil. Birçok malzemeden palet yapabilirsiniz. Bakın mesela bu şöyle zemin döşeme parçası. Üzeri boyalı. Yani boyayı emmeyecek şekilde bir yüzeyi var. Bunu palet olarak kullanabilirim. Yine yağlı boya malzemeleri videosunda bahsettiğim paletlerden kullanabilirsiniz. Cam, porselen, seramik tabakların yüzeyinde yine boyalarımızı karıştırabiliriz ve onu palet olarak kullanabiliriz. Resim yapacağımız yüzey olarak akrilikte kağıt kullanabiliyoruz. Aklımıza gelen her yüzeyi kullanabiliyoruz arkadaşlar resim yapmak için. Ama tavsiyem yine tabii ki şöyle tuval, böyle tuval. Tuvaliniz de böyle arkadan zımbalı olursa daha güzel oluyor. Arkadan zımbalı olduğu zaman şu kenarlarını da boyayarak icabında çerçeve yaptırmadan duvarınıza asabilirsiniz. Tuval kullanabiliyoruz ya da şöyle kalın kalın resim kağıtları da kullanabiliriz resim yaparken. Şimdi yağlı boya ve akrilik boya arasındaki farklardan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar yağlı boya Yağ çözücü kullanılarak hazırlanan bir boya. Akrilik boya, akrilik solüsyonuyla hazırlanmış bir boya. Su bazlı bir boya. Yani yağlı boyanın içine yağ katıyoruz ancak akrilik boyaya yağ katmıyoruz. Su katabiliyoruz. Arkadaşlar, yağlı boya çalışmasıyla akrilik boya çalışması arasındaki en büyük fark yağlı boyanın daha uzun sürede kuruması, akrilik boyanın ise daha çabuk kuruması. Bunun ne gibi dezavantajı var derseniz, yağlı boyada uzun süre kurumadığı için kaynaştırmaları özellikle yapmak için daha fazla zamanımız var ama akrilik boyada daha hızlı çalışmak zorundasınız. Bunun için de size önerebileceğim şöyle bir gliserin arkadaşlar. Eczanelerden şöyle gliserin, özellikle kulağı temizlenecek kişiler için böyle hazırlamışlardır eczacılar. Damlalığı da var. Şöyle bir şişe gliserin alırsınız. Bu gliserinden boyanıza birkaç damla damlatırsanız, yani paletin üzerinde, paletin üzerinde akriliği sıktık. Bununla bir iki damla damlatırsanız biraz daha geç kuruyor akrilik boyamız. Böyle bir şeyi var. Ama genel olarak dediğimiz gibi yağlı boya daha uzun sürede kuruduğu için daha geniş çalışma olanağı veriyor bize. Bunun dışında yağlı boya daha parlak oluyor tabii. Akrilik boya da markaya göre değişiyor. Bazı markalar daha mat oluyor, bazıları daha parlak oluyor. En büyük özelliklerinden biri de pratik olması. Akrilik boya daha pratik gibi geliyor bana. Özellikle evde çalışmak isteyenler için daha pratik. Özellikle resim defterlerine de resim yapabilirsiniz. Karton üzerine, kağıt üzerinde resim yapabilirsiniz. Ama yağlı boyada mesela ince kağıtlar üzerine özellikle resim yapamıyoruz. Çünkü yağlı boyanın yağı da dağılıyor. Ee, kağıdı da, tabii kağıdın gergin olması lazım. Yağlı boyada genelde tuval üzerine çalışıyoruz. Ama akrilik boya dediğimiz gibi daha çok yüzeyde çalışılabiliyor. Akrilik boyanın yağlı boyalar arasındaki en büyük artılarından birisi arkadaşlar sağlık açısından. Ee, yağlı boyalar tiner ve terebentin gibi çözücülerle kullanıldığı için kapalı ortamlarda çok uzun süre kullanamayız. Ama akrilik boya çok kokmuyor. Su bazlı olduğu için sağlık açısından yağlı boyaya göre daha iyi. O yüzden sağlık açısından endişeleriniz varsa akrilik boyayı tavsiye ederim sizlere. Akrilik boyalar üreticiye göre değişse de daha sıvı. Yağlı boyalar daha yoğun olduğu için doku oluşturabiliyoruz yağlı boyada. Akrilik boyada da eğer üretici firmaya göre Yoğun boyalarsa bu boyalarla doku oluşturabilirsiniz. Onun dışında kullanılan malzemeler hemen hemen aynı. Yağlı boya ve akrilik boya bir arada kullanılamıyor arkadaşlar. Ve yağlı boya yapılmış bir yüzeyin üzerine de akrilik boyayla bir resim yapamazsınız. Bu resim orada çok rahat bir şekilde dökülebilir. Ama akrilik boya ile boyanmış bir yüzeyin üzerine yağlı boya resim yapabiliyoruz. Onda sorun olmuyor. Zaten tuvallerimizin üzerinde de plastik boya ya da akrilik bazlı astar atılıyor. Onun üzerine yağlı boya yapılıyor. Akrilik boya da yağlı boya üzerine kullanılamıyor. Yağlı boya akrilik boya üzerine kullanılabiliyor. Ama ikisi bir arada karıştırılarak kullanılamıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yine şunu söyleyeyim, ben doğaçlama olarak bu malzemelerden bahsettim. Unuttuğum, atladığım yerler varsa videonun altına sorabilirsiniz. Size cevap veririm. Şu anda aklıma gelen bunlar arkadaşlar. Nasıl kullanıldığını da göstereyim. Şu kalın resim kağıdı olan defterimin üzerinde bir şey çizerek ve boyayarak bunun nasıl kullanıldığını da biraz göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi akrilik boyayla bir resim uygulaması yapalım. Nasıl kullanıldığını da hem görmüş olursunuz. Hemen şu zemin kaplaması tahtasının üzerine, yani bu benim paletimdi, oraya boya sıkıyoruz. Ana renkleri kullanacağım. Şöyle üç ana rengimi koydum. Siyah ve beyaz da koyalım. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda akrilik boya başlangıç aşamasında en ekonomik şekilde hangi malzemeleri alabiliriz onları tanıtmaya çalıştım sizlere. Ve basit bir uygulamada yaptık. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.